Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Sizi sormalı. Bugün sizinle Chelsea evini konuşacağız. Chelsea evini tanıtacağım sizinle. Çok güzel böyle aparatları var, bebekleri var. Onları konuşacağız sizinle. Hemen geçelim, sizi bekletmeyelim. Arkadaşlar bakar mısınız şu bebeklerin güzelliğine, şunun güzelliği. Ya harika değil mi? Şu şekilde göstereyim, ayakları desen. Şu bebeğin güzelliği. Harika ya, saçlarına bakın bir arkadaşlar. Ya size Chelsea evini göstereceğim dedim. Şimdi bebekleri tanıtıyorum. <laughs> Neyse bebekleri tanıtalım, ondan sonra Chelsea evine geçeriz birlikte. Saçları çok güzel değil mi? Bunun bir de tarağı var. Şu bölgeye sürünce orası böyle renk değiştiriyor. Desenleri farklı oluyor. Belki bilenler bilir. Lina bunun yüzünü biraz boyamış. <laughs> Kızamık mı çıktı Barbie? Barbie, hey Barbie, kızamık hastalığına mı yakalandın sen? He? Söyle bakayım, kızamık mı çıktı? Neyse seni koyalım şöyle. Şu arkayı da göstereyim. Dolabımız nasıl arkadaşlar? Chelsea'nin şekilde göstereyim. O kadar güzel ki. Barbie'lerin, Chelsea'lerin ve Lina'nın bir de Barbie Rüya evi var arkadaşlar. Şu sandalyelerin güzelliği. Şurada bir de fırını varmış. Dur açayım göstereyim. Fırında bir de turtası var. Arkada pastası var. Dolabı var. Her şeyi var. Buranın bir de masası vardı. Neyse Barbie'cim gel hayatım. Seni şöyle oturtturalım. Otur bakayım şurada. Yaramazlık yapma, tamam mı? Otur. Barbie sen ne yapıyorsun? Kaydıraktan mı kayıyorsun? Evet, ben de kaydıraktan kayıyorum. Biraz şöyle serinleyeyim, havuza gireyim dedim. İyi yapmışsın Barbie'cim, bu sıcak havalarda ne yapılır? Değil mi? Havuza girilir. Barbie'cim sen ne yapıyorsun burada? Ha? Anlat bakalım. Ya ben de ne yapayım? Burada biraz oturuyorum. Yukarıdan aşağıyı izliyorum. <laughs> İyi seyirler Barbie'cim sana da. Arkadaşlar bakar mısınız? Şurası köpeklerin, kedilerin odası sanırım. Şurada yerleri var, bir bir koyuyorsun, oradan bakıyorlar. Şirin baba, Şirin baba sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Kedilere bakar mısınız? Yukarıda da güneşlenme yeri var arkadaşlar, şu şekilde. Harika değil mi? Ya bu Barbie'nin oyuncakları çok güzel. Şurada köpek kapısı var. Gösteremedim şu şekilde. Köpeklerin kapısı var. Bu da, bunun adı ne? Pony. Yine bu pony'yi çok seviyor. <laughs> Şekilde asansörü var. Göstereyim size. Chelsea evin asansörü. Havuzumuz altta kalmış. Onu ayrıntılı bir şekilde göstereyim ben size. Ya şu Barbie yeni alındı arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ay gerçekten harika bir Barbie ya. Ben bunu kendime benzetiyorum. Bana benzetenler var mı arkadaşlar?